Sen.
Dur Ceyda. Ay Ceyda diyorum.
Ee, yayın, yayından sonra bir araya gelmişlerdi. O anları bir ekranlara getirelim. Yani bir izleyelim lütfen. Sonra ben söyleyeceğim.
Evet, dün de yayından sonra.
Bir, bir bakalım.
Benim zaten bilezikleri hazırdı. İki tane üç tane veriyordu.
Ali peki bu işi Selma ile beraber mi yapıyorlar?
Evet. Erol! Yeter! Bak insanlığına dört dörtlüksün. Ama kadını anlayacak kadar kapasiten yok.
Senin senin gözünde öyle olabilirim.
Vallahi yok.
Neyse biz buraya boşanmaya geldik.
Boşal. Evet.
Hani o zaman sen benim götürdüklerimi vereceksin. Ben senin eşyalarını götüreceğim.
Bende bende yok Erol, yok. Benim harcamışım. Para yok ki.
Değil mi?
Bu takılan takı benimdir.
Ta, senin olabilir.
Bak Erol, bu Erol arkadaş olalım.
Ben, ama ortak malımızdır. Götürdüm.
Erol dost olalım.
Ha, tamam.
Erol bak tamam oturalım, çayımızı içelim, kahvemizi içelim.
Tamam olalım. Eyvallah. Eyvallah olalım.
Ama senle evlilik yürümez.
Ama insan gibi. Tamam. Yürümezse ayrılalım.
Tamam ayrılıyoruz işte. Sen yoluna ben yoluma be.
Tamam ama aldıklarını da vereceksin.
Veremem Erol. Bak benim yaşadığım şu anki stres seni bitirir.
Onlar da götürmüyor. Tamam ben ben de bitti. Ben bittim zaten.
Bitmemişsin.
Stre
Sen adam gibi adam gibi duruyorsun.
ben hayır hayır ben
Herkes beni kötü biliyor. Erol dört dörtlük ama Erol'un içi ne? Ben, benden bir şey isteyemezsin Erol.
insan gibi boşanacaksak da gelip
Bitti.
benim çoluğumun çocuğumun geleceğini on dört günde on dört günde alıp götüremezsin.
Ne? Ne?
Selma,
Selma değil ya. Benim Selma, Selma öldü. Sen öldürdün.
insan gibi anlaşmalı boşanırız.
Erol sen sadece ne yapacaksın biliyor musun?
Sen yoluna ben yoluma.
Ben şu an sağlıklı gerçekten düşünmüyorum.
O zaman sonra konuşalım. Ben Ferhat'la Murat'tan haber gönderirim sana.
Sadece hayır, ben şu an senden istediğim, avukatın yanına gidiyorsun.
O zaman burada
Kağıdını imzalıyorsun. Ben de imzalıyorum. Mahkemeye gidiyoruz. Ertesi gün geliyoruz, boşan.
tamam gidelim.
Tamam mı aşkım?
Tamam.
Tamam mı bebeğim?
Tamam. Tamam gidelim.
Allah yolunu açık etsin. Allah karşına, Allah senin karşına hayırlı insanlar çıkar.
Senin de yolun açık olsun. Sen, al.
Bazı yollardan kızgınım. Ben yuva kurmaya istedikçe sen beni hep veremiyorum.
Vermeyeceksen de
Yok. Benim canımı alamazsın.
canını almak için gelmedim ben. Eşyalarını almaya geldiğim gün ben evde miydim? Değildim.
Ama biliyordun.
Biliyordum ama ama yok.
Biliyordum, duracaktın.
Evde ne var ne yok çölün pünak varana kadar götür demedim mi? Dedim.
Erol, zaten seçmişsin eşyaları be yavru be.
Şey, evlilik cüzdanını götürmüştüm, ben onu aradım. T C'ni bulmak.
Bende evlilik cüzdanı yok.
Vallahi ben de bulamadım. Nerede o zaman?
Vallahi ne bileyim.
Benim altınlarımı dedim ya, telefonu kredisi benden olsun. Evin ocağını dağıttım diyor. Ama benim evim ocağım zaten.
Dağıttın mı?
Da, dağıttım diyorsun ya. Ha, yine götürdün. Helal hoş olsun diyor. Onu helal ediyorum.
Erol ben sana ödeyemem diyemiyor muyum bunu? Sabahtan beri ne anlatıyorum sana ya?
Ben e, çalışarak ödersin.
Çalışarak mı? Ha, şeker hastası bir insanım.
E, şeker, herkes şeker hastası. Ben de şeker hastası.
Sen de mi şekersin?
Evet.
Ama ya sen Türk gibisin.
Şimdi Erol Bey siz uzlaşmaya ve anlaşmaya çalışmışsınız ya.
Evet, anlaşmaya çalışın.
Bir, so bir dakika, bir dakika lütfen.
Evet.
Dünden beri paranızı istiyorsunuz. Ee, geri ver diyorsunuz. Burada da öyle söylüyorsunuz. Peki onları alabileceğinizi düşünüyor musunuz? Alamazsanız şikayetçi olmaya devam edecek misiniz?
İnsan gibi Murat Bey'e de söyledim biraz önce, yayından önce gel dedim, insan gibi anlaşalım, dost kalalım.
Ne istiyorsunuz Selma Hanım'dan?
Ben yarışar bölüşelim dedim. Telefonu ver. Yarışar üç bilezik ver dedim. Gerisi dedim senden helal olsun olsun dedim.
Ben de Didem...
Veremiyorsa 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 da Murat yine kefil olur.
Bir dakika bir dinleyin, bir, bir teklifini dinleyin.
Murat'la benim alacağım var. Onu da ona sayar. E, ekranların başında yine söyleyeyim. bin dört yüz yetmiş dolar borcum var değil mi Murat?
Evet.
Ha, var. Vereceğim paranı. Hiç endişe etme.
Ya zaten vereceksin, o ayrı konu da.
Ha vereceğim. Ona kimsenin hakkını yemedim bu zaman.
Ne istiyorsunuz Selma'dan, ne istiyorsunuz?
Kimse değil. Ya üç bilezik verebiliyorsa üç bilerziği versin. Murat kefil olacak.
Lan.
Veremiyor. Telefonu da versin. Çocuğa vereceğim o telefonu. Ha veremiyorum derse de ileriye dönük
Ben de avukat.
Bir dakika. Bir
çalışsın ödesin.
Özür
Bir dakika,
dakika Selma Hanım,
dilerim.
Bir gram vur.
avukatımızı karıştırmayın da siz söyleyin. Bak teklifi var.
Tamam, ben de bir şey söyleyeceğim.
Söyleyin, siz söyleyin, söyleyin.
Peki ben ne yaptım? Ne anlama geldi?
Neyi ne yaptın?
Ben anlamadım.
on dört günde gideriz.
Benim çektiğim yirmi iki senelik evimi dağıttığım mı?
Evin duruyor yerinde.
Bir dakika. Abimin yüzüne bakamamam mı?
Abine pislik yapmadım.
Komşuların yüzüne şu an bile bakamam mı?
Murat Bey de yanına konuştum.
Ama bakın Selma Hanımcığım, siz diyorsunuz ki ben çok şey yaşadım.
Pislik yapmadım.
Dolayısıyla ben kendi adaletimi kendim sağlarım.
Hayır.
Altınları aldım, cebe koydum, öyle değil ama yarı yarıya
Şimdi Didem
Yarı
paylaşmanız lazım.
Hanım evinin anahtarı bende duruyor.
yarıya da Didem Hanım, ben evden çıktığımda beş kuruş para yoktu ki.
Bir dakika. Ama üç yüz elli bin liralık altını götürdü diyor.
Yok ya, vallahi yok.
Altınları acaba Murat Bey'e mi verdiniz?
Vallahi yok abla, o adamın günahını almayın ya.
Altınların şeyi bende Didem Hanım, verebilirim.
Ben de altınları yok Didem Hanım.
Bir dakika, nesi sizde?
Almayın.
Bir dakika lütfen.
Ee, e, altıncılar bana
Ben çalışır bir tane bilezik verebilirim çalışırsam o da.
Ha, bir tane bilezik verebilirim diyor.
Ya yapabilirsem, başka türlü yok abla.
Murat kefil ol. Murat bize her şeyimize kefil oldu ya. Murat kefil olur. İleriye doğru çalışır alır.
Tamam, bir bilezik Murat abi.
Onun parasını bak ekranların için dedim. Ondan benim alacağım var.
Ee, bir Erol Bey, bir, bir bilezik tamam mıdır?
Bana e, ben dedim ki yarı yarıya bak.
Ben yapamam. Erol benim durumumu...
Üç bilezik.
Ben bir dakika, şu bir şey bir dakika ne olur.
Üç bilezik. Murat
Yok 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 yok.
Erol Bey beni dinler misiniz?
dinliyorum.
Ne olur beni dinleyin. Bakın Erol Beyciğim, bir sa- sabırlı olun.
Tamam.
E, kaç altınınız gitti? Bana sayar mısınız? Evden ne götürdü?
Kuyum evden götürdü. E, kuyumcunun ya, al, kuyumcudan bütün aldığım takıların hepsi bende yazılı.
Say bana. Ya üç yüz elli bin liralık değeri olan altın.
Kuyumcunun üç yüz kırk sekiz bin lira. Bütün kelepçesiydi, bileziğiydi, künyesi hepsi, hepsi.
Hepsini götürdü mü?
Hepsini aldı gitti.
Ya Didem Hanım, özür dileyeceğim. Yine özür dileyerek konuşuyorum. Zaten aldığının iki tanesi, bir tanesi hediyeydi.
Estağfurullah.
Tamam. He, sonradan da bir tane hediye aldım.
Hediye aldı.
Doğru söylüyor. S harfli bir tane kolyeyi on dört bin lira borcu daha duruyor.
Evet, onu bile sattım bak.
Kuyumcuyu da arayıp bağlanıp sorabilirsin. O duruyor.
Evet.
O ayrı. O ayrı.
Yani şöyle üç yüz elli binin yarısı diyelim.
Hediye aldım onu. O da içinde.
yüz, yüz yetmiş beş bin liralık altın istiyorsunuz.
Abla alamam, kurban olayım ben.
Allah yukarıda şahit.
Ne yaptınız altınları?
Sattım, yedim.
Hep kaç gün?
Yedim,
Yani iki ayda biter
Bir
vallahi yedim.
mi?
dakika özür dilerim. Nasıl yediniz?
Vallahi yedim. Kredi borcum vardı. E, kıyafet alıyorsun.
Kredisini ben ödedim.
Bir dakika dur. Altının ne olduğunu öğreniyoruz.
Kıyafet alıyorsun. Yani
Ekim ayından beri Ekim, Kasım, Aralık üç ayda üç üç ayda
yok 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 yok. Şimdi günaha girmeyeyim. Benim bir yüzükler, yüzüğüm duruyor.
ha.
Kolyem duruyor. Ben bunları inkar edemem. Ama bilezikleri bozdurdum.
Yani yaklaşık iki yüz elli bin lirasını yediniz o zaman.
iki yüz elli milyon nerede abla?
yüz elli.
on dokuz zaten yirmi gram alacaktı, on dokuz gram almış.
Öyle diyor.
Aha yüzü burada.
Eksik almış diyorsunuz.
Yani.
on dokuz yirmi
Peki vermezse siz o zaman dolandırıcılıktan şikayetçi olacak mısınız?
Ya olsun. Ben cezamı çekmeye razıyım.
Param yok diyorsunuz.
Yok diyorum. Vallahi yok. Ben inkar etmem.
çalışsın ödesin, sonra ileriye dönük.
Didem Hanım.
Bir, Murat karışma artık.
Murat
Fazlasıyla karışmışsın.
Ben bir şey söyleyeyim ben.
Murat'ın parası da ona versin.
Ben bir şey söyleyeyim.
Murat ona kefil olsun o zaman.
İki ay önce, iki aydır ben, benimle konuşmuyor. Benim kardeşimi arıyor. Ee, Ferhat diyor, Selma'yı ara diyor. Bileziklerden vazgeçtim ama telefonu getirsin diyor.
Dedim.
Evet
Onu niye dedim?
Bak telefonu
bakın orayı da anlatalım.
Anlaşarak boşanalım sizin için dedim bak.
getir, telefonu getirsin diyor.
Ferhat'ı da bağlayın söyleyin aynısını dedim.
Ferhat da beni aradı.
Bir dakika. Tamam Murat'cığım anladım anladım.
Karde, kardeşim de beni aradı. Ben abi Selma ile konuştum. Selma gelecek. Dedim yukarı mı gelecek, ablama mı gelecek?
Evet geldim aradım.
Dedi abi buraya gelmesin.
Sen Murat bu kadar neden karışıyorsun bu olaya sen? Bak sinirlerimi bozuyor benim yani.
Ablam bana dolandırıcı şunlar bunlar olunca
Sana ne ya?
Ben
ben niye karışmayayım
Girme
dolandırıcı demiyorum sana.
abla?
karı kocanın arasını, sen girmişsin fazlasıyla.
Sen mahalleye ya...
Ben o yok sana da demiyorum dolandırıcı diye.
Hayır mahalleye da dağıtmışsın
Ama alıp gittin. Neden gittin?
Ablam demin de beni aradı.
zaten. Bunlar üçü de şebeke demişsin.
Hayır öyle şebeke falan demedim. Üçü de diye bir şey söyledim. Ferhat bağlansın yine söylesin.
Kadınlara beni... Yoldan geçen kadınlara resmimi gösteriyormuşsun.
Bir dakika bir şey bir daha ben bir dakika Erol Bey.
Öyle bir şey yapmadım.
Pınar anlamadım, bir daha söyler misin lütfen? Anladım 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 tamam. Şimdi şöyle e, yani uzlaşmanız biraz zor gibi duruyor. Çünkü bende altınların parası yok diyor.
Altınların parası yoksa Murat Bey de benim vereceğim var. Onu ona saysın. Bir tane de bilezik vereceğim dedi. Onu da versin. Telefonu versin. Tamam.
Ya sen de ne yaptın Erol?
Anlaşalım.
O zaman bana telefon alman lazım.
O, ona ödersin. Onu da ben satmadım ki.
Kim sattı?
Nasıl?
Buraya geldin dedi ki ben dolandırıldım dedin.
Evet dolandırıldım.
Şimdi paranı almak için de diyorsun ki bir anlaşmaya çalışayım diyorsun.
E, anlaşmaya çalışalım ki dolandırıldım gittim.
Didem Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Dur devam edeceğiz. Bir, bekle lütfen. Bir
Bir dakika.